Sevgili izleyiciler, GlobeMeets B iki B Networking Events etkinliğimiz devam ediyor. Öncelikle nasılsınız efendim?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Metin Sevindik, firmamın adı Event Media. Ee, bu turizm sektöründe, MICE sektöründe hizmet göstermekteyiz. Fotoğraf, video işleri yapıyoruz. Video prodüksiyon işleri, post prodüksiyon işleri yapıyoruz.
Bugün zaten birçok video ve fotoğrafları siz ve sizin ekibiniz çekiyor. Hatta sunucu olarak da ben de size eşlik ediyorum. Peki organizasyon hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, bu ikincisi gerçekleştirilen bir organizasyon. Birincisinde de yine aynı şekilde hem katılımcı hem sponsor olarak vardık. Ee, işte fotoğrafların, videoların çekilmesi, işte röportajların yapılması, karşılamaların yapılması gibi noktalarda işte üstümüze düşen vazifeleri gerçekleştiriyoruz. Ee, güzel de bir etkinlik oluyor. Geçen seneye nazaran üstüne katarak devam ettiğimiz, büyüyerek devam ettiğimiz bir organizasyon. Ee, yani etkinlik şeylerin, toplantıların ve görüşmelerin verimli olduğunu düşünüyorum. Geçen seneden biz epeyce bir referans kattık bünyemize. Ee, bu sene de daha devam ederek ilerlemesini düşünüyoruz.
Etkinliğimize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun.